Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips televizyon kumandasız nasıl açılır hemen detaylı olarak aktarımını gerçekleştirelim. Uygun yazılımı mobil cihaza kurun ve televizyondaki uzaktan kumanda işlevini etkinleştirin. Bundan sonra kontrol bir akıllı telefon kullanarak gerçekleştirecek. Philips TV'nizin kontrolünü akıllı telefonunuza geçirmek için üzerine Philips Remote uygulaması indirmeniz gerekiyor. Yani Philips TV'nin Remote uygulaması bulunmaktadır. Philips TV'nin Remote yani kumanda uygulamasını Google Play Store'da vesaire bulabilirsiniz. Philips TV Remote uygulaması indirdikten sonra kumandasız bir şekilde telefonunuzu kullanarak Philips televizyonu açabilir ve tüm işlemlerinizi işte bu işlemler menüde gezinme, kanal ayarlama vesaire yani kumanda ile yapabileceğiniz işlemleri telefonunuz sayesinde de gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.